Dördüncü gün 27 günde dil bilgisi kampı yazım kurallarının son dersi, son videosu. Dersimiz yarıda kalmıştı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle sevgili gençler kitabımı açtım. Ayrı yazılan birleşik sözcükler, bitişik yazılan birleşik sözcükleri ayrıntılı bir şekilde anlatıyordum. Burada kalmıştım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Arkadaşlar, şimdi hatırlarsanız bir önceki dersimizde şeyden bahsetmiştim. Anırmazmış ekleri vardı. Çok önemli. Bu anırmazmış var ya, sıfat fiil ekleri. Eğer kalıplaşmış bir birleşik sözcüğün ikinci kelimesine gelirse bitişikti. Mesela ana örnek verelim, gökdelen çöp çatan. Irı örnek verelim arkadaşlar, değer bilir adam. Maza örnek verelim mesela, işte tanrı tanımaz adam. Bir de mış vardı, çok bilmiş adam. Burada çok fazla mış kullanılmıyor. Anırmaz ekleri kalıplaşmış sözcüğün birinci kelimesine gelirse ayrı yazılır. Özellikle şu güler yüz kelimesi yuvarlak içerisine aldım. Siz de hemen defterinize yazıyorsunuz. Güler yüzü ÖSYM sordu. Çok da gelir arkadaşlar. Bakın güler yüzde R eki, bu anırmazdaki ır var ya, R güle birinci kelimeye gelmiş. Ondan ayrı. Bak hepsi öyle. Uçan daire, görünmez kaza, bakar kör, çalar saat, döner sermaye, yeter sayı, akan yıldız, doyuran buhar, çekmez akçe gibi, koşar adım gibi kelimeler arkadaşlar. Bunlar kalıplaşmış ama burada anırmaz ekleri birinci kelimeye gelmiş. Bakın şunu not almanızı istiyorum. Bak çok işinize yarayacak. Mesela hangisine örnek veriyorum? Güler yüzde. Güler yüz ayrı. Hemen R'ye başka bir örnek verelim. Değer bilir adam. Yani değer bilir adam bitişik, güler yüz ayrı. Sebep ne? İkisinde de R var. Birincisinde birinci kelimeye gelmiş ayrı. Diğerinde ikinci kelimeye geldiğinden bitişik. Tamam mı? Mesela ne örnek vereyim? Mez, görünmez kaza ayrı hocam. Çünkü mez 2 birinci kelimeye gelmiş. Ama şöyle dersem karınca incitmez adam, var yemez adam, tanrı tanımaz adam, bunlar bitişik yazılıyor. Çok ama çok önemli şeyler söyledim. Bunları not al. Tamam mı? Şimdi başka maddeye geçiyorum. Renk sözü veya renklerden birinin adıyla kurulmuş isim tanımlaması yapısındaki renk adları. Bal rengi, duman rengi, gümüş rengi, portakal rengi, safra yeşil, limon sarısı, bunlar hocam renktir. İkinci kelime de renk anlamındadır ve bunlar ayrı yazılır. İstisna sadece kahverengidir. Tamam mı? Bu kahverengi istisnadır. İnanın çok araştırdım ama böyle bir bilgi bulamadım. Bulan varsa not alsın. Kahverengi yani renk. Kahverengi bitişik ama diğer renkler ayrı. Sebebi ne ola ki acaba? Tamam mı?
Geçtim. Bir de rengin tonları var. Açık mavi, açık yeşil, kara sarı, kirli sarı. Bunlar da arkadaşlar ayrı yazılırmış. Şimdi yer adlarında kullanılan batı, doğu, güney, kuzey, güneybatı, orta. Hocam bunlar ayrı yazılır. Özellikle ve özellikle sevgili gençler neyin altını çiziyorum? Orta Doğu çok gelir bir. Uzak Doğu çok geliyor. Tamam mı? Ondan sonra Orta Asya. Bakın yani bunlara arkadaş aşağı ayrancı, yukarı ayrancı. Ayrı ayrı. Sebebi bu işte yani. Orta Doğu, Uzak Doğu. Yani Uzak Doğu'yu küçük ve bitişik yazabilir, gözünüzden kaçabilir. Tamam mı? Güney Kutbu, bunlar ayrı yazılıyormuş. Kişi adlarıyla oluşmuş mahalle, bulvar, cadde, sokak falan bunlar da ayrı yazılır. Yunus Emre Mahallesi. Burada çok fazla sıkıntı yaşamıyoruz. Evet. İç dış sıra. ÖSYM çok sordu, çok soruyor. Yine soracak. İkinci kelimedeki iç dış sıra ayrı yazılır. Özellikle şu yanı sırayı ÖSYM çok sordu. Bakın yanı sıra. Tamam mı? Başka ne gelebilir? Peşi sıra. Çevrim içi. Her ne kadar telefonlarımızda çevrim içi bitişik olsa da yanlışmış arkadaşlar. Çevrim içi bu arada çevirmekten çevrim ünlü düşmesi oluyor. Çevrim içi. İç dış sıra ayrı yazılır ama ikinci kelimede. Çağ dışı, din dışı, aklı sıra, yurt içi, tamam mı? Yurt dışı, ardı sıra, peşi sıra, yasa dışı. Bu çok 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 önemli. Hemen bunu işareti koydum ve geçtim. Evet, alt üst üzeri sözcükleri çok önemliydi. Alt üst üzeri sözcükleri sevgili gençler. Bunu hatırlarsanız bir önceki derste ayrıntılı anlattım. Bilinçaltı, olağanüstü, ayak altı, ayaküstü, suçüstü, yani akşamüstü, ikindi üstü bunlar bitişik yazılıyordu. Çünkü bunlar somut bir yer bildirmiyor. Ayaküstü sohbet etmek, ayak altından çekil. Bunlar ayak altı, ayaküstü kremi gibi değil. Tamam mı? Ama bunlar gerçekten somut bir yer bildiriyor. Deri altı, su altı, toprak altı. Yeraltı kelimesine dikkat edelim. Bu da çok geliyor. Yeraltı madenleri. Yer altında işte şunu bulduk. Gerçekten yerin altını kastettiğinden ayrı. Ama yeraltı dünyası, mafya, kirli işler dersek bitişik yazılır. Tamam mı? Bunu da geçtim. Çok çok önemliydi bu. Şimdi sevgili gençler, TDK'nin şöyle bir maddesi var. Alt, üst, ana, ön, art, arka falan falan sözlerinin başa getirilmesiyle oluşturulan bileşik sözcükler ve terimler ayrı yazılır demiş. Bayağı bir örnek vermiş yani. Ama burada önemli, ben sağ taraftaki tabloda arkadaşlar vurguladım. Ama yine de böyle hani altını çizelim. Alt yazı, alt geçit, ana vatan, ana sınıfı, ana dili, ön söz, ön yargı, bakın bunlar ayrı yazılır. Yan etki falan falan. Bunları zaten sağ taraftaki tabloda çok daha iyi anlayacaksınız diyorum. Ve burada ön sezi, öngörü, ön ayak bitişik yazılır. Gençler, Ön sezi, sezmek, öngörü ve ön ayak. Bunlar bitişik. Diğer önler ayrı. Biraz sonra tabloda da gelecek. Yine ana kelimesi. Anayasa, anaokulu, ana para, ana erkil. Ya bu ana para, ana erkil sınavlarda çıkmadı. Bence gelmezdi ama şu anayasa ve anaokulu bitişik yazılır. Çok karıştırılıyor. Altyapıda bitişik, altyapı. Şimdi sevgili gençler, dikkat dedim. Bazı sözcükler bitişik de ayrı da yazılabilir diyor. Şimdi lütfen bu tabloyu gerekirse bakın. Yani kitabınızda çok önemli. Fotoğrafını çekin, duvara asın, bilmem ne yaparsanız yapın ama bu tablo sizin işinize çok ama çok yarayacak. Tamam mı? Güzel düşünmüşüm değil mi? Şimdi ev kelimesi. En çok sorulan kelimelerden. Ev. Hemen şöyle büyütüyorum arkadaşlar. Heh. Hangi evler bitişik? Hocam anlattım bunu size. Bir grubun takıldığı ev. Huzurevi, öğretmen evi, kitap evi, yayın evi falan, aşevi. Bu dünya evi ve can evi enteresan. O bitişik yazılıyormuş. Ama diğerleri genelde böyle bir o konukların takıldığı, ordu mensupları, aş arayan, yemek arayan insanların gittiği ev. Bunlar bitişik. Ama dağ evi, bağ evi, kuş evi ayrı. Tamam mı? Bunu bir defa bilelim bu mantıkla. Bir. Bak, bir kelimesi çok önemli. Hiçbir, birkaç, birçok, biraz, bir, bir, bir takım, birdenbire. Bunlar artık belirsizlik anlamı katıyor. Birdenbire istisnadır bakın. Yukarıdakilerin hepsi, yani şuradaki birlerin hepsi belgisizlik anlamındadır. Birdenbire ikilemenin istisnası. Tamam mı? Bunu da çok soruyor ÖSYM. Bunlar bitişik. Hangi birler ayrı? Bir ara. Bakın. Bir an, bir zaman, bir kısım, bir gün, bir şey. Zaten biliyorsun şey ayrı yazılır. Hatta ne derim ben? Şeytan hariç her şey ayrı yazılır. Hemen defterine yaz. Bu arada defteri biliyorsun artık ezberlediniz. Adem Hoca'nın taktiği bir tane dil bilgisi, Türkçe defteriniz olacak. Not almanız için. Böyle zorlandığın, bilmediğin, kendince önemli şeyleri yaz. Böyle fosforlu kalemle yuvarlak içerisine al. Sık sık tekrar et. Tamam mı? Bir. Bir şey, bir yer, bir gün, bir ara, bir an, bir zaman ayrı. Bunlar bakın böyle önündeki ismin sıfatı yani. Ama hiçbir, birkaç, birçok kalıplaşmış belgisiz sözcük. Bu önemli. Ana kelimesi arkadaşlar. Hangi analar? Hangi analar bitişik? Anaokulu, anayasa. Şu ikisi çok önemli. Bak, ana vatan, ana dili. Çok geldi yani. Hatta geçen yıl mı gelmişti? Ana dili bitişik yazmış. Cevap şıkkı buydu. Hangi analar bitişik? Anayasa, anaokulu. Diğer analar ayrı. Ana kent, ana kara, ana sınıf. Yani bu da enteresan. Ve sınıflarda genelde bunu muhabbet ederiz. Enteresan yani. Anaokulu bitişik, ana sınıfı ayrı. Niye ayrı? Mantık yok yani.
Tamam. Bu ezberleyeceğiz bunları. Baş. Bir grubun başı hocam. Başbakan, başrol, başhekim, başçapıt, başköşe, başçavuş, başrol, baş müfettiş, başparmak. Bunlar bitişik sıfat ve bir grubun başı ünvan. Ama baş dönmesi, baş belası, başa baş, baş başa ikileme ya da böyle bir baş anlamı olmadığından ayrı yazılır. Ezberle, mantığını bil. Her kelimesi. Bu da çok geliyor. Hangi herler bitişiktir? Herkes herhangi. Tamam mı? Herkes. Bir de herhalde var. İhtimal, tahmin anlamında. Herhalde üniversiteyi kazanmıştır. Tahmin bitişik. Hangi herler ayrı? Her biri, her an, her şey, her gün, her halükarda, her halde. Bu herhalde kesinlik yani. Her halde seni seviyorum. Tamam yani senin her haline aşığım. Her halini seviyorum. Tahmin değil, kesinlik anlamı. Her halükarda bitişik. Evet, her halükarda. Evet arkadaşlar, ayrı yazılıyor bunlar. Aman here dikkat. Hepsi birbirinden önemli. Hoş. Çok gelmez ama bilelim. Hoş sohbet, hoşgörü. Hoş sohbet, hoş beş. Helali hoş, mayhoş, nahoş bitişikmiş ama hoşça kal, hoş geldin, hoş bulduk falan bunlar ayrı. Ön sezi, öngörü. Bak şu ikisi çok önemli. Sezmek ve görmek. Fiil. Bak bunlarda fiil yok ha. Söz, yargı, lisans, kapı, kayıt, ad, bilgi, söz. Ön sözü iki kere yazmışım arkadaşlar. Olabilir. Tamam mı? Ön sezi ve öngörü bitişik. Ön ayaktan soru gelir mi? Ama bilelim. Ön sezi, öngörü, ön ayak. Diğer önler ayrı. Özveri, özdeyiş bitişikmiş. Özgüven, özgeçmiş, öz eleştiri, öz saygı ayrı sevgili gençler. Bu tablo önemli, çok işinize yarayacak dedim. Ve kesme işaretinin kullanımına hemen önemli, yazım kurallarında çok geliyor yani. Yazım kurallarına çok gelir. Gençler özel bir ad düşünün, İzmir. Ahmet, Mehmet, Toros. Tamam mı? Arap, İngiliz. Bunlara gelen iyelik ekleri, durum ekleri, bildirim ekleri kesme işaretiyle ayrılır yani. Tamam mı? İşte kısaltmalar, mesela örnek verelim. Kurtuluş Savaşı'nı özel ada gelen çekim eki. Atatürk'üm iyelik eki. Türkiye'mizin Ahmet Cevat Emre'dir. Mehmet'im. Almansınız bak. Almansınız. Türksünüz. Müslümansınız. Büyük ve kesmeli. Müslümansınız. Bak bunlar önemli. Tamam mı? Hisar'dan, Boğaz'dan, Batı'dan bunları büyük harf mevzunda anlatmıştım. Dönemler büyük yazılır, kesme işaretleri. Bunları anlatmıştım arkadaşlar. Resmi gazetenin. Bir de bey, hanım, efendi, TBMM'nin, TDK'nin işte bunlar da kesme işaretiyle ayrılır. Şimdi burada sıkıntı şu. Daha doğrusu en önemlisi. Hocam kesme işareti Büyük harf ise kesme işareti getiririz. Ama getirilmeyen birkaç yer var. Birincisi arkadaşlar kurumlar, kuruluşlar, iş yerleri, tamam mı? Bunlar birleşimler. Bunlara gelmez. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi kesme yok. İzmir Kız Lisesi'nde kesme yok. Tamam mı? Ege Üniversitesi'nde yok. Bakanlar Kurulu'nun Konyalı Lokantası'nı iş yeri. Tamam mı? İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 12. birleşiminin 2. oturumunda oturum. Kesme gelmez, sınavda çıkar, gözden kaçar, ters köşe olursun bak. Mavi köşe bakkaliyesinden bakkal, bunlar gelmez. Tamam mı? Kurum ve kuruluşlara kesme gelmez. Avrupa Birliği istisna. Avrupa Birliği'ni arkadaşlar kurum ve kuruluş değil de ekonomik işbirliği topluluğu olarak algılıyorlar. Ben hep böyle takılıyorum. Türkiye Avrupa Birliği'ni almadıklarından bizimkiler gıcıklık yapıyor. Yani ben sizi ayırırım kardeşim. Ben sizi kurum kabul etmiyorum. Bir şekilde ezberleyin kendinizce. Avrupa Birliği'ne kesme geliyor. Hocam kurum değil mi? Değil. Tamam. Avrupa Birliği'ne kesme gelir. Not al defterine. Şimdi sevgili gençler, TDK'miz diyor ki özel bir ada gelen yapım ekleri ve çokluk eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Hatta bunlardan sonra gelen diğer ekler de ayrılmaz. Ben bu yapım eklerini araştırdım. Yani hepsi şu, celiklisiz. Başka bir ek varsa siz bulun söyleyin bana. Özel bir ada gelen yapım ekleri neymiş? Celiklisiz. Çokluk eki ne? Lerek. Çok önemli yani. Mesela ben aklımda Türkçenin, Müslümanlıktan, İzmirli'nin, Ahmetsiz. Bunlara kesme gelmez. Sonraki eklere de gelmez. Tamam mı? Yani önemli. Hocam çok önemli. Mesela Atatürkçülüğün. Çünkü orada hatta iki tane yapım eki var. Osmanlı'nın bak şu var ya. Yani Osmanlı'nın dese, kesme getirse çoğumuz yanılabiliriz değil mi? Osmanlılı. Çünkü Osman'dan Osmanlıymış bakın. Osman'dan Osmanlı. Selçuk'tan Selçuklu. Not al. Osmanlı'nın Selçuklu'dan kesmesiz. Tamam mı? Ali'siz maça çıkmam. Türklerin gücüler, Friklerin, tamam mı? Hollandalı'dan, Ahmetler, Bursalı, İngilizceye, Latince'ye, tamam mı? Türklük, Türkçe, Hristiyanlık, Erzurumluya, Aydınlı özel bir ada gelen celiklisizler ekleri kesmeyi çöpe atar. Tamam mı? Bunlarla alakalı çok güzel tablo yaptım ha. Bak aha şu tablo var ya, manyak bir tablo oldu la. Vallahi.
Arkadaşlar yallah şu kitabı 2 yıldır uğraşıyorum. Yani hocam çok uğraştın, çok beklettin bizi ama bence değdi yani. Neden böyle üstünkörü bir kitap değil. Böyle çalakalem bir kitap değil. Tamam mı yani? Gerçekten böyle düşündüm, taşındım. Güzel kitap oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerin yorumları daha önemli. Şimdi sevgili gençler, bana göre yazım kurallarının en gıcık, böyle en anlaşılmaz, en tartışılan maddesi. Tamam mı? Şöyle bir korkum var. Ben bunu ne zaman anlatsam milletin kafası karışıyor. Yani şöyle karışıyor. Lan kesme gelmeyecek mi la? Acaba bu mu böyle kafa karışıyor. Ondan dolayı lütfen beni iyi dinleyin. Çıkmış bir soru yok. Ama gelebilir yani. Tamam mı? Oldurgan çatılı filden hiç soru gelmedi. 2024 KPSS'de tak diye sordular mesela. Gelebilir. Dikkat edelim. Şimdi sevgili gençler. TEDek'e şöyle bir madde yazmış. Sitesinde bakın. Ayrı bir madde. Aynen bu. Sonunda üçüncü tekil kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmaz. Hayda. Hocam hiçbir şey anlamadım. Bak ben anlatayım size. Anlayacağınız dilde. Tamam mı? Şimdi Boğaz Köprümüzün güzelliği hepimizi etkiledi. Tamam mı? Hocam buraya kesme gelmezmiş. Sebebi şu. Bu altı çizili özel yerin aslında bir tane iyiliği var. Saklanmış. Boğaz Köprüsü. Bak aslında burada ne var? Boğaz Köprüsü. Orijinali bu. İşte ben Boğaz Köprümüze kesme getirsem nereye getireceğim? Orijinali yok ki. Müzden sonra getirsem biliyorsun kesme işareti mesela İzmir E, Adem E. Değil mi? Yani buraya gelir. Ama şimdi orijinali yok ki. Boğaz Köprü kesme getir <laughs> olmaz. Boğaz Köprümüzden sonra getir. Müz var orada hocam. Ondan dolayı herhalde bu maddeyi bulmuşlar. Çünkü burada şöyle bir özellik var. Boğaz Köprüsü'nde bir defa iyelik eki var bir tane. Ama gözükmüyor. Önemli değil. Sonra bir tane daha iyelik gelmiş. Müz. Annemiz babamız hocam. Müz. Yani burada iki tane iyelik eki var. Ondan dolayı böyle bir madde koymuşlar. Bir özel adda iki tane iyelik eki ard arda gelirse ki her yere gelmez. Mesela İzmir'imiz. Bir tane var. İmiz. Yani. Geldi mi? Bak ha, iyi dinleyin. İki tane iyelik eki varsa kesme gelmiyor. Karışıklığın giderilmesi için. Tamam mı? Ben burada zaten uzun uzun anlattım yani. Tamam mı? Hani hocalarımız da bunu derste anlatırsa, işlerse burada ayrıntılı verdim. Şimdi bak şöyle diyeyim. Amik Ovası normalde. Bu birinci iyelik. Tamam mı? Amik Ovamız hocam bir tane daha iyelik var. Kesme gelmez.
Yani nereye getirecek? Amik ova getiremezsin. Mız getiremezsin. Kuşadamız. Normal bak Kuşadasımız. Bak genelde sımız oluyor. Sımız. Şimdi hemen kafayı karıştıralım. Mesela İzmir'imize de mi gelmeyecek hocam? Aydın'ımız, Mara olmaz lan. İzmir'imizde bir tane iyelik eki var. Simiz yok ki orada mesela. Ağrı Dağı. Şimdi burada sıkıntı şu. Eyvallah bu güzel. Ama şimdi bazen düşmeyen iyelik ekleri de var. Ağrı Dağı. Bak buradaki ı iyelik eki. Dağ Ağrı'ya ait ya. Ağrı Dağı. Bir tane daha var mız eki. Buraya da gelmez diyor. Mesela burada bazen biz hocalar aramızda tartışırız mesela. Ama işte kural belli. Çıkmış soru da yok. Yani verdiği örnekler belli TDK'nin. Mesela İstiklal Marşımıza kesme gelmezmiş. Sebebi ne? İstiklal Marşı ı. İyelik bir de mız var. İki tane. Hocam İstiklal Marşı mız getir. Çıkmış soru yok. TDK'nin sitesinde örnekler vardı. Hepsinde sımızlı örnekler var. Şu örnekler yok yani. Tamam mı? Mesela Konya Ovasımız, Ayder Yaylasımız, Kuşadasımız, Amik Ovasımız. Problem burada arkadaşlar. Tamam mı? Anlatabildim mi? Yani şöyle biraz daha anlatayım size. Boğaz Köprüsü'ne kesme gelir. Çünkü Boğaz Köprüsü'nde iyelik eki sadece şuradaki ü var. İyelik. Yani kaç tane iyelik var burada? Bir tane iyelik. Boğaz Köprüsü, sonra bir iyelik eki gelmemiş. Kaç tane iyelik eki var? Bir tane. Kesmeye getir. Yani İzmir'e gibi. Ama yan tarafta hocam aynı kelime ama burada iki tane var. Boğaz Köprüsümüz. Anladın mı? İki tane iyelik var. İşte bu. Kuşadası'nda buraya gelir. Bir tane iyelik eki var. Kuşadası başka yok ki. Ama Kuşadamızda gelmez, doğru. Nasıl madde ne dersiniz? İçinizden geçenleri biliyorum. Hocam zaten işimiz gücümüz var. Zaten yeteri kadar istisna var. Zaten yeteri kadar bilmemiz gereken çok önemli daha başlıklar var. Bu ne ya? Ama denemelerde geliyor bazen. Böyle büyük yayınlar bazen soruyor. Zor denemelerde canınız sıkılmasın diye. Bilin yani. Bir kere bil, unutmasın ama sağlam bil. Böyle her yerden şüphelenme ha. Arkadaşlar biraz evvel anlattığım şey sizde kaç dakika olmuş bu arada bakalım. 20 dakika olmuş. Arkadaşlar şu tablo çok önemli. Gerçekten yani. Yani şu tabloya görünce diyorum ki Adem Hoca iyi iş çıkarmışsın. Bakın. Türk'ün İzmir'den Mehmet'e. Hocam buraya kesme getiriyorum. Çünkü neden? Özel bir addan sonra yapım eki yok. Tamam mı? İki tane iyelik eki yok. Bunları ayırırım ya. Türk'ün İzmir'den Mehmet'e.
Ama bunların hiçbirisine gelmiyor. Neden? Özel isimden sonra celiklisizler dediğim yapım ekleri var. Bakın. İzmirli, İzmirli'nin, İzmirli'den kesme gelmez. Türklük, Türklükte Türklüğün, Türkçe, Türkçe'ye Türkçem, Mehmetgil, Mehmetgil'e Mehmetgil'in, İzmirsiz, Mehmetsiz, Türksüz. Hocam neden hiçbirisinde kesme gelmiyor hocam? Hepsinde yapım eki var ya da çokluk eki var. İşte Mehmetler, Türklerden, Mehmetlere, Türkler. Tamam, bu çok önemli bir tablo arkadaşlar. Yani harika. Arkadaşlar burada yazımı karıştırılan bazı sözcükleri yazdım. Tamam mı? Böyle yer yer bakarsınız. Güzel örnekler var. Yani böyle işte alt yazı. Mesela altyapı bitişik bakın. Çok geliyor. Ama alt geçit. Bu ayrı mesela. Yani ana dili. Bak anaları buraya yazdım. Zaten var şeyler bak. Yani ana dili, ana sınıfı, ana vatanı. Buna böyle bir bakarsınız sevgili gençler. Tamam mı? Buraya girip de çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ola ki, okur yazar ne var ki, inisiyatif. Tamam bak mesela işbirliği, iş gücü, iş yeri ayrı. Tamam mı? Falan falan. Böyle bakıyorum. Çok güzel şeyler var. Bir takım, bir takım. Yani bazı anlamındaysa bir takım insanlardan nefret ederim. Bitişik. Ama sayıysa ayrı. Tamam mesela bir takım sayı olursa aslında bu bir takım ayrı yazmam lazım. Gözden kaçmış. Mesela bir takım elbise aldım, bir takım tencere aldım ayrı olur. Gibi. Buna sevgili gençler bakarsınız diyorum. Uygulamalara geçiyoruz. Zaten uygulamaları biliyorsun ayrı bir oynatma listesi yaptım sevgili gençler. Şöyle tam ekrana geçelim. Evet, yazım kuralları bitti. Yazım kurallarıyla kaç video çektim bilmiyorum. 4 mü 5 mi? Şu anda bilmiyorum yani. Bence güzel oldu arkadaşlar. Doyurucu oldu. Tamam mı? Yani böyle gerçekten derste anlatır gibi. Hiçbir ayrıntıyı boş bırakmadan bol örnek, çıkmış örnekler, istisnalar, aklıma gelen deneme soruları. Biliyorsun benim sloganım o. Öğrencinin gözü ve öğretmenin fulleten bakışıyla. Tamam arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Kitabımı almayı, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videom arkadaşlar 5. ünite, 5. gün yani noktalama işaretleri. Evet, bir günde de noktalama işaretlerini işleyeceğiz. Tamam arkadaşlar. Yazım kurallarını bir günde yapmadım. Çünkü gerçekten yazım kuralları çok önemli. Tecrübelerle sahip. Hocam ben bir günde yazım kuralı bitirdim. Yalan.
Önce büyük harfleri bitireceksin. Sonra o ikinci dediğim yerleri D, K, ikileme falan. Sonra birkaç günde de şeyi bitireceksin. Ne o? Ayrı ile bitişik yazılar, kesme işareti. Sonra hepsini harmanlayacaksın. Bol soru çözeceksin. Tamam mı? Adem Hoca'nın bir bildiği var. Diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Adem Hoca sizleri çok ama çok seviyor.